Değerli dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Umarım güzel bir hafta sonu sizlerle oluyordur. Ekranımızdaki standart yasal uyarı gereğince kesinlikle burada bir al sat tut yönünde tavsiye yapılmamaktadır. Evet. Şimdi sırasıyla hisselerimizin teknik analizine geçelim. Halk Bankası ile başlayalım değerli dostlar. Evet. Halk Bankası'nı şöyle aylıktan gelelim. Biraz detaylı bakalım Halk Bankası'na. Şöyle aylık logaritmik yapalım. Pek de bir fark da yok. Evet, şöyle baktığımız zaman değerli dostlar aylık bazda halen bir düşen içerisinde bakınız. Sadece şu kısmı alacağım değerli dostlar. Şöyle paralelini alalım. Daha mantıklı olacak. Evet. Bakın şuradan itibaren düşenin. Bakınız direnç, destek, direnç, destek, direnç, destek. Bakınız destek, dirence doğru bir yolculuk. Yarıda kalmış, zirveye ulaşmadan geriye dönüyor. Şimdi burada bizi birazcık sevindiren değerli dostlar, bakın bu grafik aylık bir grafik. Şöyle alalım. Bir hat oluştu. Bakalım bu hat desteği çalışacak mı? Burayı iyi takip etmek gerekli diye düşünüyorum değerli dostlar. Bakın sarı bölge bakınız 3 defa test edilmiş. Bakınız 1, 2, 3. test. İlk yeşilimiz yanmış. Bakınız. Daha öncekilerde ilk yeşil yandıktan sonra yukarı doğru bir hareket. Bakınız düşüş, sarıya temas, yeşil yanıyor. Bakınız yukarı doğru bir hareket. Yine tekrar ederse burada Halk Bankası'nın aylık bazda yukarıya doğru bir hareket. Şöyle baktığımız zaman işte 6.60'lara doğru bir yolculuğun olma potansiyeli teknik olarak söz konusu. Sarı çizginin sarı hattın altına sarkma gelmediği müddetçe değerli dostlar. Evet. Aylık genel hat bu şekilde. Şimdi dilerseniz haftalığına bakalım. Evet. Haftalık grafiğimiz. Yine burada dar alanı baz alalım. Yani şu tepeleri alacak olur isek değerli dostlar sizin için zaman geçmez. Yani onu söyleyeyim. Yani buranın ana hattı burası arkadaşlar. Bakınız görüldüğü üzere. Biz yine çizelim. Şöyle dursun.
Evet. Değerli dostlar, görüldüğü üzere bakınız ana bir hattımız söz konusu. Şimdi biz şu dar alanda yine tekniğimizi konuşturmaya çalışalım. Burada oluşmuş olan yatay destek hattını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burası çöker ise arkadaşlar, bakın aşağı doğru çöker ise tekrar siyah hatta doğru temas edebilir. Bakınız. Bunlar hep olasılık dahilindedir değerli dostlar. Bunu unutmamak gerekli. Alt sarı çizgi çöker ise aşağı doğru siyah çizgiye doğru bir yöneliş olabilir. Burayı ihmal etmeyelim. Evet. Kaç destek noktamız? Haftalık bazda baktığımız zaman değerli dostlar 4.66 altında kapanışlar haftalıkta gelmemeli arkadaşlar. Dikkat edin. Kritik bir noktadayız. Belki de karar noktası şöyle büyüttüğümüz zaman bakınız oluşacak şekil sarı bölge kırılır ise satışını üretir ve nerelere kadar gelir? Ana hat olarak siyaha kadar gelebilir ama biz bu kadar düşüş olur mu bilemiyorum ama bizim baz alacağımız nokta bakınız şu kısım olur değerli dostlar. Evet. Bakınız üst siyah çizgi baz alınabilir. 4.66 seviyelerin altındaki hareketlerde dikkat edeceğimiz nokta burası. Şimdi pozitif senaryoya bakalım. Pozitif senaryoda değerli dostlar bakınız önemli bir direnç noktasını size haftalıkta vereceğim ve burayı iyi takip edin. 5.25 değerli dostlar bakınız haftalıkta yani bu cuma itibariyle diyelim önümüzdeki kapanış 5.25'lerin üzerinde gelir ise değerli dostlar dikkat edin 5.25 üzerinde gelir ise teknik gösterge ortalama bakınız siyah çizgi 5.86'lara kadar yolculuk söz konusu olabilir. Evet. İyi takip edelim. 4.66 ana desteğimiz. Önümüzdeki hafta 5.25 üzerinde kapanış gelir ise de yukarı yönlü bir hareket oluşturabilir. Tekrar ediyorum 5.25 değerli dostlar. Buranın kırılımıyla 6'ya kadar bir yolculuk potansiyelini barındırır ki bu da ortalama 5.25'ten 6'ya doğru aldığımız zaman değerli dostlar %14'lük bir getiriye tekabül eder. Evet, umarım bu şekilde olur. Altlara sarkmaktan ziyade bu direnç noktasını kırarak yukarı doğru gider. Bu bizim ümidimiz, dualarımız Halk Bankası için. <laughs> Evet.
Günlük grafiğe gelmiş değerli dostlar. Daha da dar alana hapsettik. Daha net bir değerlendirmeyi şöyle baz alacak olur isek burada bizim siyah bakınız destek çizgimiz günlükte test edilebilir. Buraya dikkat edelim değerli dostlar ki ne zaman dikkat edeceğiz? Günlük bazda da 4.89 4.90 altında kapanışlarda şöyle aşağıda 4.45'lere kadar hareket gelebilir. Evet. Peki günlükte direnç noktamız? Günlükte de 5.30'lara tekabül ediyor değerli dostlar. Günlükte de 5.30 üzeri kapanışlar yukarı doğru hareketi hızlandırabilir. Evet. Halk Bankası genel seyri yatay ve yön tayini anlamında da artık bekleme modunda diyebiliriz. Haftalıkta Ichimoku bulutuna bakalım değerli dostlar. Evet, halen haftalık Ichimoku bulutu altında seyrediyoruz. Şöyle günlük Ichimoku'ya bakalım. Günlükte yine bulut altındayız değerli dostlar. Görüldüğü üzere. Yalnız MACD indikatörü ve göreceli güç endeksi birazcık ümit vaat ediyor. Yani yukarı doğru bir ivmelenme söz konusu ama bulutun altındayız değerli dostlar. Evet. Şöyle Ichimoku'yu kaldıralım değerli dostlar. Bir de neye bakalım? Fibonacci emmiye bakalım. Evet. Şöyle büyütelim. Şimdi şu bölgeyi baz alacağım değerli dostlar. Yani şuranın dip kısmı nerede biter Fibonacci'ye göre hemen test edelim. Evet. Halen dip bölgesindeyiz. 5.20 üzerinde hareketler gerekli arkadaşlar. 5.20 altında dip bölgesinde olduğumuzu söyleyebiliriz değerli dostlar. Evet. Halk Bankası'nda durum bu arkadaşlar. Evet. Geçelim diğer bir hissemiz Şok Marketleri. Yani Halk Bankası'nın ne kadar detaylı da baksak yani bazı kritik eşikler aşılmadığı müddetçe sıkıntılı. Umarım o bahsetmiş olduğumuz haftalık kapanış direnci veyahut da günlük direnç gerçekleşir ve oradan bir hareket yakalanabilir değerli dostlar. İyi takip edin vermiş olduğumuz direnç noktalarını. Evet, Şok Market. Şimdi Şok Market 7 ile değerli dostlar 11,5 bandı hareket arasında ne yaptı? Gelgitler yaşadı ve bakın şu seviyeden Evet, şu hareket. Neyse biz kendi kalemimizi konuşturalım. Evet. Bakın 11.66 ve aşağıda ise 6.37 bandında hareketler söz konusu. 11 bandı aşılır aşılmaz bakınız hareket hızlanarak devam etmiş. Ortalama geldiği nokta arkadaşlar 14.70 bantları. Şimdi burada değerli dostlar bu siyah hattın altına sarkmalar yine gelmediği müddetçe buralarda oyalanmalar tekrar yukarı doğru bizi taşıyabilir. Bu potansiyel pandemi sürecinde bir gıda hissesinde olma potansiyelini, yani yukarı yönlü gitme iştahını daha da kabartacaktır. Buraya dikkat edelim. Bakınız 11.60 bantları şu seviyenin altına sarkmalar olmadığı müddetçe sıkıntı görmeyiz. Ama ben hissede değilim, yeni girmeyi düşünüyorum diyenler için arkadaşlar hemen ortalama bakınız şu şekilde yelpaze çizimi dirençleri koyuyoruz ortaya. Evet, ben hissede değilim ama şöyle bir trade edeyim, gireyim veyahut da uygun giriş noktam nedir? Ben alırken kazanmak istiyorum diyorsanız değerli dostlar şu kırmızı çizgiyi yapalım şunu. Kırmızı çizginin üzerinde tutunduğumuz takdirde bir hareket gelebilir. Bakın. Ama bu kırmızı çizgi aşağı doğru kırılır ise arkadaşlar yani şu şekilde bir harekette sıkıntı olabilir. Geri çekilmeler yaşanabilir. Buraya dikkat edelim. 11.66 bizim için önemli bir destek noktası değerli dostlar. Kusura bakmayın birazcık böyle ağır aksam anlatıyorum. Biraz yorgunluk var bugün üzerimde. Biraz koşturmaca gittik bugün. Evet. Bekleme modu şu anda uygundur arkadaşlar bu hisse için. Şok marketler için. Tekrar ediyorum. Kendini şu seviyenin üzerinde tutabilirse, kırmızı çizginin üzerinde tutup yani şöyle sarkmalar olsa bile buradan yukarıya verebilir ise değerli dostlar bir alım fırsatı haline gelebilir. Ama kırmızı çizginin kırılması sert bir satışı da beraberinde getirebilir. Evet. Ichimoku emmiyi burada da konuşturalım. Bakalım durum ne? Şöyle tersten.
Evet. Sarı bölgedeyiz. Yani dip kısmı, yani yükselişin tepe kısmının oluştuğunun bir işareti. Kırmızı bölgenin altında risk her zaman olacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet, sarı bölge şimdilik bir geçiş bölgesi. Dikkat ediyoruz. Bu bölgenin kırılması için de kırmızı çizgiyi takip ediyoruz. Artık nerede kırılım gelir ise değerli dostlar. Evet. Afyon geçen haftanın en popüleri. MACD indikatörü güzel. Günlük grafiğimiz MACD indikatörü güzel. Şimdi burada düşen kırıldıydı, kırılmadıydı derken arkadaşlar burada kademeli gitmek lazım. Bakınız kademeli yol almakta fayda olduğunu düşünüyorum. Her zaman bunu söylüyorum. Anlayana. Evet. Bakınız tablo bu şekilde arkadaşlar. Düşen kırılımı gelmiş. Alt destek çizgi yine takip edilebilir. Yani burada düşen kırıldı. Oho biz bayram edeceğiz. Uçacağız, kaçacağız. Olamayabilir de. Yani sen buradaki düşeni düşünüyorsun ama ya buradaki destek çizgisine şöyle bir geri çekilme olup burası kırılırsa ne olacak? Burayı da iyi değerlendirmek lazım. Şimdilik pozitif, yani şu bölge içerisinde pozitif diyebiliriz. Halen pozitif sürdürüşünü, yani gidişini gerçekleştiriyor. Umarım böyle de devam eder değerli dostlar. Bakın tekrar çiziyorum. Kırmızı alan. Bakın çakışmanın olduğu noktadan itibaren değerli dostlar şu bölge üzeri pozitif. Ama ola ki aşağı doğru sarktık. Şöyle kabaca 3.60 seviyeler. Yani bu seviyelerin altına girdiğimiz an sıkıntı başlayabilir değerli dostlar. Evet. Afyon'u 3.60 destekli takip ediyoruz ki burada değerli dostlar biraz korkutucu bir tablo. <laughs> Hoca ovaya taktı diyebilirsiniz ama bunu da unutmamak gerekli. Bakın sol omuz oluşmuş, baş oluşmuş, sağ omuz da oluşmuş değerli dostlar. Kabaca bakın şu şekilde, işte bu illaki sıkıntılı oluyor. Şu şekilde çizelim. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar. Yani buradan geriye bir çekilme geldiğini düşünelim şu şekilde. Burada bir düşüş formasyonu olur. Dikkat etmek gerekli.
Yok efendim. Obo mobo hikaye. Tamam. O zaman baz alacağımız nokta nedir değerli dostlar? Yani obo hikayesi bakınız şurada ne gerçekleşmiş? Ters omuz bakınız. Baş sağ omuz. Tobo. Tobo gerçekleşiyorsa bir hissede obo neden gerçekleşmesin? Dikkat edin arkadaşlar. Yani Afyon'un takası en son baktığımda negatif, kısmen negatifti. Takasında bir değişme var mı yok mu ona bakmak lazım arkadaşlar. Artık bugün yorgunluktan şöyle tamamen tekniklere bakıp kapatacağım. Umarım aşağı doğru kırılmaz arkadaşlar. Evet. Takibini kendiniz iyi sağlayın. Şu iki çizgiyi çizin. Bekleyin bakalım ne olacak değerli dostlar. Ama aşağı doğru kırılım gelir ise de burada bir omuz baş omuz obo formasyonu oluşabilir. Bu da düşüştür. Eğer kırmızı çizgi kırılır ise aşağıda değerli dostlar bakınız önemli bir destek hattı geri çekilme bölgesi 3-10 bantlarına kadar da sürebilir. Ama şimdilik henüz bir formasyon onayı söz konusu değil. Bu anlamda yani şu şekilde yukarı doğru bakınız. Gel gitlerle kırmızıya temas. Bakınız şuradan yarım bir çanak, daha doğrusu küçük bir çanak, <laughs> yarım demeyelim, oluşabilir mi? Oluşabilir. Evet. Dikkatli bir şekilde takip edelim değerli dostlar. Kabaca stop noktası, destek noktası illaki soruluyor. 3.77 kritik destek bölgesi. Eğer 3.77'lik destek çöker ise 3'e doğru, yani 3.305 bandına doğru hareket gelebilir. Evet. Duyo boyaya bakalım yine günlük. Evet şimdi 6.20 direnç değerli dostlar. Bakın 6.20 bizim direncimiz. Çizgi grafikten bakınız daha net görebilirsiniz 6.20'yi, bakın şu seviyeler. Burası bizim destek noktamız. Bakınız 5.20'lerde destek noktamız. Yani 6.20 5.20 bandında takip edilebilir. Umarım burada ters bir filama hareketi de oluşmaz. Dikkat etmekte fayda var diyoruz. Ve şu şekilde arkadaşlar Ortalama 5.20 kısmına çiziyoruz. Bekliyoruz. Yani bu seviyenin altı sıkıntılı. 5.20'nin altında risk faktörü artabilir. Evet. 6.20'nin üzerinde de tekrar yukarıya doğru 7.30'lar 7.40'lar test edilebilir değerli dostlar. Evet. Mistral mıydı şu? MSGYO Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Ya ne hisseymiş mübarek. Arkadaşlar dikkat edilmesi ben tavsiye ediyorum. Bakınız düşecek demiyorum ama dikkat edin. Yani önceki senaryonun benzeri bakınız sert yükseliş aşağılarda oyalanıp tekrar yukarıya gider gibi yapıp çakma. Şimdi burada da benzeri yok mu arkadaşlar? Bakın şu seviyelerden işte bir bantlardan yükselip 4.16'lara kadar çıkmış. Şimdi burada bu malı kitlemek isteyebilirler mi? İsteyebilirler. Yani birilerinin eline. Dikkat etmek lazım. Dikkat edeceğimiz noktada burada şu desteğin altına sarkmaması arkadaşlar. Yine kırmızı çizgiyle gösteriyoruz. Daha önce oluşmuş olan bir boşluğumuz söz konusu. Bakın şu kısım. Kaç arkadaşlar burası? Ortalama işte 2.80 bandı. Daha önceki boşluk bölgesi. Buraya kadar bir harekette gelebilir. Ama kırmızı çizginin altına sarkmalar gelmediği müddetçe teknik olarak negatif bakamayız. Ama bir negatiflik barındırdığı da söylenilebilir. Dikkatli bir şekilde takip edin arkadaşlar. Yani tarzın artık nasılsa, yani risk faktörünü çok alıyorum ben, sıkıntı yok diyorsan ayrı mesele ama her baba yiğidin böyle risk alabileceği bir kağıt değildir arkadaşlar. Evet, görüldüğü üzere. Bakın ciddi bir boşluk burada kaç? 2.87'ler bakınız. Evet. Haftalık grafiğimiz. Şu boşluğa doğru bir yöneliş gelebilir. Eğer bu boşluk yönelişi gelir ise de değerli dostlar, şöyle geçmişi de alalım. Evet. Boşluk fiyatımız tekrar ediyorum 2.85 bantlarına kadar bir geri çekilmeyi normal karşılarız. Önemli olan eğer böyle bir çekilme olur ise buradan yukarıya doğru tekrar ivmelenip ivmelenmeyeceği. Evet. Bakın hissenin düşmesi Mistral Gayrimenkul'ün aslında bir fırsata da dönüşebilir. Tekrar ediyorum. Şu şekildeki direnç bölgemiz, tepe noktamız bakın kırılmış. Buraya gelip bir onay hareketi yaparak tekrar yukarı güçlü bir şekilde devam edebilir. Aradaki 1 ve 2.80'lik, bakın şuradaki 1.80'lik fark yukarı yazıldığı zaman çok çok güzel bir sonuç elde edilir değerli dostlar. Evet.
Kaçmış değeri teknik olarak 4.42'lere kadar teknik katlama hedefi gözüküyor değerli dostlarım. Umarım buralardan dönüş gelir. Ama dikkat edin, dönüş gelmez ise hop aşağı. Evet. Geçelim arkadaşlar. İnanın yorgunluktan pek bir şey anlatma iştahım yok ama işte sorulan hisseler var, cevap verelim dedik. Evet değerli dostlar. İlk önce bu muydu? Evet. Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı değerli dostlar. Haftalık grafik. Pardon. Bakın haftalık grafikte yükselişin sertliği, akabinde geriye çıkıp bakınız gel gel deyip şuradan tekrar vermeleri. Buralarda gelgitler söz konusu. Yani tamamen kişinin risk iştahına bağlı arkadaşlar. Bakınız bu ise ortalama 1.60'lardan 12'lere gelmiş arkadaşlar. Evet. Yine bir ümit var mı? Var. Şöyle indikatörleri açalım. MACD indikatörünü çok iyi takip edin. Mavi kırmızı kesebilir. Günlük grafimizde. Yine burada da arkadaşlar takip edeceğiniz nokta göreceli güç endeksinde bakınız. Kırılım bakalım burada gelecek mi? Evet. Göreceli güç endeksinde kırılım gelecek mi? Kabaca 52.40'ların üzerine bir yükseliş söz konusu olabilir. Yani bu seviye bizim için kritik. Bakalım 52.40'ların üzerine atabilecek mi? Düşeni kırmış olacak. Eğer bu senaryo gerçekleşmez ise, yani yukarı doğru kıramaz ise aşağı doğru bakınız gelme potansiyelimiz arkadaşlar. Evet. Buraya dikkat edin. İndikatörlerim şimdilik olumlu. Umarım bu şekilde de devam eder değerli dostlar. Evet, şöyle bakınız. Sıkışma noktası dirence doğru gidiyor. Direncimiz kaç arkadaşlar? 5.78, 5.80 bantları. Bakalım buraya doğru yöneliş gelecek mi? Bayrağı şöyle ne yapalım? Saatlik bakalım arkadaşlar. Bu tarz hisselere uzun uzadıya bakmaya gerek yok. Saatlik daha makbuldür. Yeni bir hisse. Evet. Epey sert düşmüş arkadaşlar. Yani açılış fiyatından aşağılara bakınız nerelere kadar gelmiş. 5.50'lere kadar gelmiş ama tekrar toparlanmış. Yani en azından daha önceki açılış fiyatının üzerinde seyrediyor. Umarım bu şekilde de gider arkadaşlar. Şimdi burada bizim çizeceğimiz senaryo ne olabilir sorusuna şu cevabı verebiliriz. İyi takip edildiği zaman bakın sol omuz, baş şu şekilde yukarıya gidip eğer bu şekilde bir hareket gelir ise değerli dostlar, Bu sert güzel bir yükselişin habercisi olabilir. Evet. 60 dakikalık grafik bu arada, onu söyleyelim. Evet. Şu şekilde atalım değerli dostlar. Bayrak 60 dakikalık. Bakın güzel bir sıkışma söz konusu. Burada iki türlü alım fırsatı doğurur. Bir, direncin aşılması, 7.60 bandının aşılması. İki, olası bir geri çekilme, bakınız 6.80'lere kadar buradan yukarıya doğru vermek. Evet. Bakalım bu sıkışma bayraktaki nereye gidecek, nereye kırılacak? 60 dakikalık grafikte iyi bakın. Direnç bölgesindeyiz. Eğer geriye bir dönüş olur ise değerli dostlar, görüldüğü üzere 6.80'lere kadar bir sarkma meydana gelebilir. Önemli olan bu sıkışma alanı içerisinde hissemizi iyi takip edebilmek. Bu bize her halükarda kazandırır. Ama iyi takip edemeyip yani örneğin ne diyelim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde geldik. Burayı kırdı. Aşağı doğru. Kırdığı zaman arkadaşlar teknik buna der ki şu tepeyle dip kadar aşağı doğru gitme potansiyelim var. Evet. Umarım sıkışma neticesi bir fırsata dönüşür değerli dostlar. Evet. 60 dakikalık bayrak. Evet. Takibiniz bu şekilde olsun. Her şey gönlünüzce. Umarım güzel günler sizlerle olur. Ama işte dikkat edeceğiniz önemli destekler, dirençler. Bakın. Bu direnç kırılmadığı müddetçe geriye baskıyı görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? İşte hissemizin kendimiz, yani hissemizin takipçisi olacağız. Kimseden ne olur ne kalır, bunlarla kafa patlatırsak bu işler olmaz. Onun için tekniği öğrenmeye çalışın değerli dostlar. Evet. Kafa allak bullak yorgunluktan kelimeler birbirine karışmaya, sürçmeye başladık. Bir yanlışımız olduysa affola. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere değerli dostlar.